Değerli Uşaklı hemşehrilerimiz, Uşak Merkez Bağbaşı Köyü'nde neler olmakta bunu sizlerle paylaşmak istedim. 2002 yılında Türkiye'deki elektrik kullanımı 129 bin gigawatt saatten bugün 354 bin gigawatt saate çıktı. Ve vatandaşlarımız elektriksiz kalmaması için hükümetlerimiz gerekli tedbirleri ve yatırımları yaptı. Bugün kurulu gücümüz 31.800 megawatttan 122.500 megawatt'a çıktı. Ve yerlilik ve millilik oranımız kurulu güçte %72'lere çıktı. Özellikle önceki dönem Enerji Bakanlarımızdan Sayın Berat Albayrak döneminde yerlilik ve millilik oranına ve yenilenebilir enerji gücümüzü arttırmak anlamında önemli adımlar atıldı ve daha sonraki bakanlarımız da bunları sürdürdü. Ve bugün kurulu gücümüz içindeki güneş enerjisi gücümüz 25 bin megawattlara, rüzgar enerjimiz de 14.700 megawattlara çıktı. Bugün tükettiğimiz enerjinin hala %57'sini yerli ve milli kaynaklardan üretiyoruz ve %43'ünü maalesef ithal kaynaklardan kullanıyoruz. Ve bugün ürettiğimiz enerjinin %11'ini rüzgardan, %10.5'ini güneşten, %2.9'unu jeotermalden ve %15'ini hidroelektrik santralinden, %12'sini yerli kömürden ve %21'ini ithal kömürden, %22'sini de doğalgazdan üretmekteyiz. Ve dolayısıyla da dışa bağımlılığı azaltmak anlamında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız 2023 yılında depolanabilir güneş ve rüzgar enerjisi santrali yapımının lisansına çıktı. Ve bunu belli firmalar aldı. Bunu alan firmaların içinde İYİ Partili de vardır, CHP'li de vardır, DEM Partili de vardır, MHP'li de vardır, AK Partili de vardır. Biz bunları bilmeyiz. Ve dolayısıyla da bizim temel amacımız ne? Gündüz ürettiğimiz güneş enerjisini gecede kullanabilelim ve dolayısıyla da dışa bağımlılıktan kurtulalım. Ve bu lisans alan firmalar Türkiye'nin her tarafını tarıyorlar. Nerede bir ham toprak arazisi varsa o şehirde ilgili kurumlara başvuruyorlar ve oralardan olumlu görüş aldıktan sonra ÇED raporunu alarak yatırıma geçiyorlar. Tabi bu başvurulardan milletvekili olarak bizim bilgimizin olması mümkün değil. Ve bizim Merkez Bağbaşı köyümüzde de 10 bin dekar arazi ham toprak olarak görülmekte. Tabii ki bu yatırımcı firmaların iştahını kabartıyor ve burayı 4 tane firma başvuruyor. Bu başvurular olduktan sonra Bağbaşı köyümüzün muhtarı bizi aradı. Tabii ki buraya siz bunları kurmayın demekle olmuyor bu. Ve yasa var, kanun var.
Biz burada daha fazla firmanın yatırım yapmaması için, köylülerimizin hakkını, hukukunu korumak için ne yapabiliriz diye düşündük ve buradaki ham toprağın 5000 dekarını meraya çevirtme yönünde önemli adımlar attık. Ve diğer 3500 dekarını yaklaşık ormana çevirtme yönünde adımlar attık. Ve şimdiye kadar buraya 4 tane firma başvurmuş. Bunlardan bir tanesi ÇED raporunu almış. Ve bir tane firmanın süreci devam ediyor. Diğer iki firmadan bir firması da bundan vazgeçti. Şimdi biz burada Bağbaşı köyümüzün hakkını, hukukunu korumak için önemli bir adım attık. Ve bu ham toprak alanını oldukça daralttık. Bu lisans alan firma ve ÇED raporunu alan firma 600 dekarlık bir alan ve 150 dekarlık bir alan olmak üzere yaklaşık 750 dekarlık bir alanda bu yatırımı yapmak için izin almış. Ve bunun eni aşağı yukarı 750 metre, uzunluğu da yaklaşık 1250 metre civarında bir alan bu. Ve burada tabii ki Bağbaşı köyümüzün 270 nüfusu var. Burada 618 büyükbaş hayvan var. 1400 de koyun ve keçi var. Tabii ki bu vatandaşlarımızın ve hayvanlarımızın mağdur olmaması için biz gerekli tedbirleri aldık. Bağbaşı köyünde yaklaşık 5000 dekarlık bir alan mera, 3500 dekarlık alan orman mera karışımı ve 12.000 dekarlık alan da yaklaşık orman olarak yine hayvanlarımızın istifade edeceği yerler. Burada Bağbaşı köylerimizin mağdur olmaması için biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Diğer taraftan tabii ki kanunlar var, nizamlar var. Bunlara uymak zorundayız. Bir taraftan da tabii ki dışa bağımlılıktan kurtulmak zorundayız ve depolanabilir güneş ve rüzgar enerjisi yatırımı yapmak zorundayız. Biz bunların hepsinin bilincindeyiz. Burada muhtarımızla defaten görüştüm ve önemli aşamalar kat ettik. Ve son dönemde muhtarımıza burada gelin, ne isteğiniz varsa tekrar görüşelim dedim. Burada çeşmeler varsa bu alan içinde aşağı aldırabiliriz. Yollar varsa yeni yollar açtırabiliriz. Ama bu lisans almış firmanın lisansını artık iptal ettirme gibi bir yetkimiz yok. Bundan sonra kurulabileceklerle ilgili tedbirler alabiliriz dedik. Fakat maalesef muhtarımız yani bu yaklaşım karşısında şimdiye kadar bizim bütün gayretlerimize rağmen gitti daha çok diğer Cumhuriyet Halk Partili ve diğer siyasi partiden kişilerle daha çok işin şovuna gitti. Buradan tabii ki orada gösteri yapan Cumhuriyet Halk Partisi gibi siyasi partilerin herhangi bir çözüm önerisi yok. Köye bir katkıları da yok. Sadece siyasi rant devşirme derdindeler. Bugün konuşurlar, giderler. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Nükleer santrallere karşı, hidroelektrik santrallerine karşı, termik santrallerine karşı ve güneş ve rüzgar enerjisi kullanımına da izin vermeyince peki enerjiyi nereden üreteceğiz? Bunlar her şeye karşı olduğu gibi enerji üretimine de karşılar. Fakat enerji kullanılmasına gelince bunlara karşı değiller. Ve dolayısıyla da ben bunlardan istirhamım şudur. Madem köylülerin yanında olmak istiyorsunuz, başka bir alandan bulun bir 750 dekarlık bir alan ve firmayla da anlaşın ve dolayısıyla da onu oraya taşıyın. Madem gücünüz buna yetiyorsa bunu yapın. Sadece gösteri yapmakla bir yere varılmaz. Ve vatandaşların yanında olmak demek onların hakkını, hukukunu korumaktır. Onların üzerinden siyasi rant devşirmek değildir arkadaşlar. Şimdi bakın, 2024 yerel seçimlerinden sonra Uşak'ta belediye Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanımıza verildi. Ve su kesintileri başladı. İnanın ki Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelsin, bu kafayla giderse bunlar yarın elektrik kesintilerinin olacağı günler yakındır. Allah bunlara fırsat vermesin diyorum. Ben her zaman şunu ifade etmek istiyorum. Bizim amacımız siyasi gösteri, siyasi rant değil, vatandaşlarımıza, köylerimize yardımdır. Şimdiye kadar Bağbaşı köylerimizin her zaman yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz diyor ve herkesi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.